Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde ünitemizin son bölümü olan yerleşme ve seyahat özgürlüğü konusunu birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle anayasamızda yerleşme ve seyahat hürriyeti. Madde 23. Herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. Yerleşme hürriyeti suç işlenmesini önlemek, sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak, sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek ve kamu mallarını korumak amacıyla kanunlarla sınırlanabilir. Seyahat hürriyeti de suç işlenmesini önlemek amacıyla yine kanunlarla sınırlanabilir. Vatandaşın yurt dışına çıkma hürriyeti ancak suç soruşturması veya kovuşturması sebebiyle hakim kararına bağlı olarak sınırlanabilir. Vatandaş sınır dışı edilemez ve yurda girme hakkından da yoksun bırakılamaz. İnsan hakları belgelerinde yerleşme ve seyahat hürriyeti. Birincisi, herkesin her devletin sınırları içerisinde seyahat ve oturma özgürlüğü vardır. İkincisi, herkes kendi ülkesi dahil herhangi bir ülkeden ayrılma ve o ülkeye dönme hakkına sahiptir. Anayasamızın 23. maddesine göre yerleşme ve seyahat özgürlüğünün kısıtlanabileceği durumlar. İlk olarak kamu mallarının korunması amacıyla yerleşme ve seyahat hürriyeti kısıtlanabilir. Sit alanları, milli parklar, tarihi mekanlar bu kısıtlamanın yapılacağı yerlere örnektir. Burada da arkadaşlar kesinlikle yerleşme yapılamayacak tarihi bir mekan görmekteyiz. Çarpık kentleşme ve gecekondulaşmanın önüne geçmek, sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi sağlamak amacıyla da yerleşme hürriyeti kısıtlanabilir. Sosyal ve ekonomik gelişmenin devamı için orman ve tarım alanları gibi ekonomik faaliyet alanlarında yerleşme hürriyeti kısıtlanabilir. Devlet bunlar dışında salgın hastalık bölgelerinde terör ve savaş gibi olağanüstü durumlara karşı yerleşme ve seyahat hürriyetini kısıtlayabilir. Etkinliğimizi birlikte yapalım. Aşağıda yerleşme ve seyahat faaliyetleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Yerleşmenin veya seyahat etmenin kısıtlanabileceği veya kısıtlama yapılamayacak durumları belirtiniz. Birincisi, tatil amacıyla yaylalara çıkmak arkadaşlar kısıtlanabilecek bir durum değildir. Orman alanlarına konut yapmak devlet tarafından kısıtlanacak bir durumdur. Bir şehre gecekondu yaparak yerleşmek yine kısıtlanacak durumlara bir örnektir. Bayramda akrabalarımızı ziyaret için memlekete gitmek kısıtlama yapılamayacak bir durumdur. Şehirler arası otobüsle seyahat etmek yine kısıtlanacak bir durum değildir. Uzak bir yere trenle yolculuk yapmak kısıtlanacak bir durum değildir. Salgın hastalık bulunan bir bölgeye girmek kısıtlama yapılacak bir durumdur.
Salgın hastalık bulunan bir bölgeden de çıkmak yine devlet tarafından kısıtlanabilir. Tatilde denize girmek kısıtlanamaz bir durumdur. Tarihi mekanları gezmek yine kısıtlama yapılamayacak bir örnek. Tarihi mekanların bulunduğu yerlere konut yapmak uygun değildir ve devlet tarafından kısıtlanabilecek bir durumdur. Satın alınan bir arsaya konut yapmak arkadaşlar kısıtlama yapılamayacak bir örnek. Savaşın olduğu bölgeye girmek yine devlet tarafından kısıtlanabilir. Milli park alanlarını gezmek kısıtlama olmayacak bir durumdur. Milli park alanlarına ev yapmak yine kısıtlanacak bir durumdur. Hakkında kovuşturma ve soruşturma olan kişinin yurt dışına çıkması arkadaşlar devlet tarafından kısıtlanır. Sit alanlarına konut yapmak da yine kısıtlama yapılacak durumlara örnektir. Etkinliğimizi bu şekilde dolduruyoruz. Sıradaki etkinliği arkadaşlar sizlere ödev olarak bırakıyorum. Arkasından gelen konu değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi 7. sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndan tamamlayabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.